Evet, değerli arkadaşlar, bildiğiniz gibi bugün buraya toplanmamızın sebebi yem fiyatlarının yükselmesini konuşacağız. <clears throat> Yem fiyatlarının yükselmesi üretici canından bezdirdi. Son aylarda yem fiyatlarına meydana gelen aşırı artışlar büyükbaş hayvan yetiştiricilerini etkilemeye devam ediyor. Yem fiyatlarına yapılan zamların %100'e yaklaşması, et alım fiyatlarının da karkas et fiyatlarının 38 liradan 34 liraya, 33 liraya düşmesi, market fiyatlarında ise fiyat eksilmesi olmadığı gibi aksine fiyatların yukarıya doğru yükselmesini görmek hayvan yetiştiricilerini çileden çıkarmıştır. Karkas et fiyatlarının düşmesi sonrasında arada meydana gelen fark üreticinin lehine değil, yükselen fiyatlar sadece aracıların işine yaramaktadır. Yem fiyatlarının son 2 ay içinde %100'e yakın bir oranda artması, buna rağmen üreticiden alınan et alım fiyatından düşük olması üreticiyi üretim yapamaz hale getirdi. Yem ham maddesindeki artış ne kadar oldu ki girdi maliyetleri bu kadar yükseldi mi ki? Yem fiyatlarına %100 zam yapılıyor. Bu konuda Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından acil bir şekilde denetim yapılmasını bekliyoruz. Besiciyi ve büyükbaş hayvan yetiştiriciliğini bitirmek mi istiyorlar? Üretici yem alamıyor. Hayvanları satışa geldiğinde kilogram 33, 34, 35 liraya karkas fiyatından üreticiden alınıyor. Et süt kurumu yerli hayvanı 34, ithal hayvanı 33 TL'ye kesiyor. Bunun yanında marketlerde ve kasapta 50 TL'den 50 TL'den 70 TL'ye kadar satılıyor. Aradaki bu farkın kimlerin cebine gidiyor? Buna anlam veremiyoruz.